Buraya gömdük dedi. Ve şu taşın, şöyle bir taşın üzerine çıkıyor. Sabahattin Ali'yi şuraya gömecekler. Şu mübarek kızılcık ağacının dibine. Ama hayır diyor. Bu arkadan vurulmuş ve Sabahattin Ali şurada yüzü koyun yatıyor.
Osmanlı zamanında yapılmış. Sabahattin Ali işte bu okulda okurdu. Asıl bina yıkılmış, küçük bina ise halen eski haliyle duruyor. Babanın o zaman çocukken lakabı Sabah Yıldızı'ymış. Komşular öyle söylermiş. Sabahattin Ali sanırım ilk edebiyat derslerini 9 yaşından 15 yaşına kadar babamdan almıştır. Sabahattin Ali 15 yaşlarındayken Balıkesir Muallim Mektebi'ne verilir. Babam da o sırada bir dergi çıkarır. Adı Çağlayan. Sabahattin Ali'nin şiirleri ve yazıları o dergide babam tarafından basılmıştır ilk defa. Merhaba teyze.
Teyzeciğim ben geldim.
Ana bak kızcağızı işte.
Ha, tamam.
Evet.
Ha, seni mi buldular?
Beni buldular ya.
Ha, dur bakalım benim oğlan şurada geldiydi şey yapacak.
Ne oldu? Ben yukarı bir bakabilir miyim?
Ya git çık. Çık da bak.
Tamam.
Ha, çıkın gelin eviniz gibi gezin tabii.
Bu evde çok uzun bir süre yaşamış babam. Uzun bir süre derken bütün ilkokul dönemini burada yaşamış ve bütün Edremit'le ilgili anıları bu evde yaşarken edinmiş. Nasıl küçükmüş odalar. Bana koskocaman gibi gelirdi bu odalar. Şimdi düşünüyorum bu küçücük evin içine nasıl sığındılar? Babaannemle dedem, 4 büyük, 2 de çocuk, 6 kişi burada yaşamışlar.
Ah Nahit, yalnızlık asıl böyle yerlerde belli oluyor. Oysa insan ıstıraplarını, duygularını söylemek için mutlaka birine muhtaçtır. Burası beni muhakkak çıldırtacak. Düşün kardeşim, konuşulacak tek insan bile yok. Çevre hep bozkır, gözünün alabildiğince çıplak dağlar uzanıyor.
Almanya'da Fräulein Puder isminde bir hatuna ziyadesiyle aşıktım. O zamanlardaysa Berlin'de şu meşhur deli şarkıcı filmi oynamıştı ve oradaki Sunny Boy şarkısı herkesin ağzındaydı. Şimdi bunu mırıldanınca sisli ve yağmurlu Ekim günlerinde Fräulein Puder ile müzelere veya sinemaya gidişim aklıma gelir. Yolda mütemadiyen kızcağızın yüzüne dalar, önümü görmezdim. O da hafif bir tebessümle başını bana doğru çevirerek bu salaklığımı mazur gördüğünü anlatmak isterdi. Aşık olduğum kimseler arasında bana bu kadın kadar iyi muamele edeni olmamıştır.
Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar, seni bu sesler oyalar diyor. Çünkü tam denizin kenarına yapılmış hapishane, kale. Kale yapmışlar biliyorsun. Duvar, yüksek duvarlar, sen denizin dalgasını işitiyorsun sadece. Onun için görmesen bile denizi yukarıya çevir gözü. Deniz gibidir gökyüzü, aldırma gönül aldırma. Deniz gibidir gökyüzü diyor. Orada biz Sabahattin Ali ile beraber onu besteledik yani. İlahi Alim yardım etti ve Sabahattin Ali'nin ruhuyla onu orada bestelediğimi ben öyle hissediyorum. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma.
Ben şimdi 1919 yılında Konya en mütenişim, kalabalık, iyi bir mahallesinde meydana gelmişim. Anlaşıldı mı? Sabahattin Ali Bey biz ortaokulun ikinci sınıfında 1932 yılında tanıdım. İlk geldiği gün kendini ağabey gibi gördük. Temiz giyinmiş, altın çerçeveli gözlükler, gri bir elbise ve gri bir fötr şapka. Şapkasını çıkardı, sınıfa girdi. Merhaba çocuklar dedi. Ben sizin Almanca hocanızım dedi. Hoş geldiniz dedik. Hepimiz oturduk.
Evvela sınıf içerisinde hepimizi dolaştı. Konya'nın yerlisi misiniz? Nereden geldiniz? İlkokulu tabii bitirdiniz. Bunları sordu. Ondan sonra hoca dersten çıktıktan sonra öbür hocalar gibi öğretmen odasına girivermedi. Sabahattin Ali Bey sadece ders için gelmezdi. Mektepte bir yenilik meydana getirmek için geldi. Biz onun farkına vardık. Kardeş olduğumuzu farkına vardık. Talebelerle. Anlaşıldı. İnsanlığı bize öğretmeye başladı. İlk o öğretmeye başladı. Hani insanın ilk sevgisi olur ya. O sevgi o zaman düştü bize.
Sabahattin. Şiirli mektubun geldiği zaman ben mektubumu postaya göndermiş bulunuyordum. Şiir güzel. Tekrar tekrar okudum ve beğenerek okudum. Yalnız öyle günler gördüm ki diye başlayan adam daha büyük laflar yumurtlamalıdır. Şiirde bilhassa ikişer mısralık yerler çok güzel. Onlara ne derler bilemedim. Affedersin. Bazen arkadaşlar bunlardan çoğunu ezbere biliyorlar. Yani o kadar hoşlandılar.
Çocuk gibiler. Bakın ben size bir şey anlatayım. Nazım Hikmet'e götürdüğü gün el ele tutuşmuşlar. Birden giderken bir çiçek açmış kiraz ağacı görüyorlar. El ele tutuşuyorlar. Çocuk gibi seviniyorlar. Platonik efendim. Platonik. <laughs>
Aldım gazeteyi, gittim oraya oturdum. Birinci sayfada komünist yazar Sabahattin Ali yurt dışına kaçarken öldürüldü. İnanır mısınız, hüngür hüngür ağladım.
Yani bizim aile şeyleri, bağları babamın ölümüyle zaten tamamıyla koptu. Bütün aile çil yavrusu gibi dağıldı. Biz annemle kaldık. Ama etrafımızda dostlarımız vardı. Bize hakikaten destek olan dostlarımız vardı. İşte Erol Güney anneme iş konusunda yardım etmişti. Halet Çambel ve Nail Çakırhan kocası. Onları aile gibi düşünürüm. Ailenin bir ferdi gibi düşünürüm gerçekten. Onlar da yani annemin hep destek olan insanlardı babamın ölümünden sonra.
Bu akşam Ay'la uzun zamanların hesabını gördük. Ne zamandan beri kaçmak istediğim bu an nihayet geldi, beni yakaladı. Kurnaz Ay benim ihtiyatsız yalnızlığımdan istifade etti.
Herkes gibi benim de Ay'la ahbaplığım çocukluğumda başlar. Yalnız ben belki biraz daha ileri giderdim. Bazı geceler babamın asker dürbününü alarak saatlerce onu seyrettiğim olurdu. Hemen hemen çehresinin bütün hatlarını bilirdim. Fakat o zamanlar birbirimize bir şey anlatmazdık. Onunla asıl ahbaplığımız bu son senelerdedir. Ona ben birçok şeyler söyledim. Hiç kimseye açamayacağım ümitler ve ihtiraslar, tam teşekkül etmemiş istikbal planları, bazen de acı feryatlar. Ona edebiyattan, şöhretten, kendisinden daha uzun sürebilecek bir edebiyetten bahsettim. Ay her yerde aynı şey. O beni birçok yerlerde gördü, ben de onu. Bu Potsdam Gölü'nde bir kayık içinde kendisine anlamaz gözlerle baktığım ay. Bu Templin'de donmuş karları gıcırdatarak yürürken berrak ve soğuk gökyüzünde beni seyreden ay. Bu Yozgat'ta sallanarak sokakları dolaşırken bir fener gibi önüme düşerek bana evimin yolunu gösteren ay. Gözlerimi biraz ileriye çevirecek olursam, görüyorum ki yeryüzünde benden hiçbir şey kalmadığı zamanda bu ay aynı sakin, inatçı ve umursamaz devrine devam edecek.